Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Domates toplamaya geldik. Turşuluk domatesleri. Artık bitti domatesler. Biraz da soğuk vurmuş. Geçenlerde bir soğuk olmuştu. O soğuk etkilemiş bunları.
Yoksa bizim kışa kadar olur.
Oluyordu gerçekten. Bu sene erken oldu. Biz de bunları turşu kurarız biraz. Halen var gerçi de. Baksana. Sarıların güzelliğine bak. Yağmur çok bozdu zaten.
on beş yirmi günden beri yağmur yağıyor.
Sürekli yağmur yağınca kötü oldular. Bir de soğuk oldu üstüne. Kararmışlar. Ben de topladım bir sepet. Yeşilli, kırmızılı. Yeşillerinden turşu kurarız. Kırmızılarını da biraz saklarız. Pazılar çok güzel olmuş. Pazılar. Bak. Kırmızı saplı pazı bunlar. Şuradaki pancarlar, karalahanalar acayip büyümüş. Şunları tavuklara götürelim. Şu alt yapraklarını kıralım. Ama çok taze. Çıtır çıtır. Tavuklar çok seviyor bunu. Sesi duyuyor musunuz? Kıtır kıtır kopuyor. Şuna bak.
Çok taze.
Hem yaprakları çok büyük ama çok taze yani.
Evet.
Bunlar biz de yiyebilir miyiz yani?
Yeni taze. Ya sert olur. Sapları sert ya. Şu uçlarından almak lazım. Bak şunları yeni çıkanları.
Biz iç tazelerini yiyelim. Bu kenarlarını tavuklara götürelim. Yapraklar eskimesin hem de tazelensin. Aldıkça tazeleniyor bunlar. Karalahanalar. Şu sırayı almadım. Benim sepet doldu. Şurası kaldı.
Benimki hep duruyor. Ben bir sıradan aldım daha.
Arada iki üç sıra daha var. Bugün de hava çok güzel. Güneşli. Böyle havayı değerlendirmek lazım.
Bamyaları toplayalım. Bak bu ağzını açmış. Ah, sesleri geliyor. Bunlar da tohumluk seneye inşallah Allah nasip ederse. Bak. O çok güzel tohumu olmuş.
He?
Çok güzel tohumu olmuş. <laughs> Bamya tohumu. Baksana.
Evet. Satılanlardan gibi değil mi?
Çok güzel, iri iri. Bak bunlar hep tohumluk. Bak sesleri geliyor. İçinden sallanıyor. Şu yeşiller ne olacak?
Yeşil var mı da?
Vardı hani şöyle daha tohuma kaçmamış şey olmuş. Tohuma kaçmış da kurumamış.
Olur olur ya.
<laughs> Fasulyeleri toplayacağız. Bu şeker fasulyeler toplanması lazım. Şu yukarıya kadar şeker fasulye. Şuradan dönüşte de o diğer beyaz büyük fasulye var. İki renkli olan var. Kırmızı fasulye var. Turşuluk var derken <laughs> tarlanın etrafı fasulye çevrili. Mısırlar sökülünce böyle oldu tarla. Otlar ortaya çıktı. Pancarlar, pezikler ortaya çıkmış.
Peki fasulye bu.
Şimdi bu iki renkli olan fasulye var ya.
Evet.
O da çok verimli. Tazesi de çok güzel, çok döktü. Kurusu da çok döktü.
Kurusu da güzel. Kurusu da şeker fasulyesi gibi oluyor değil mi? Yenmesi.
Kurusunun.
Evet.
Evet. Kurusu da çok güzel, verimli verdi. Bir açsana bir tanesini. Bu fındık toplama çantalarına topluyoruz. Kucağımıza atması kolay oluyor. Bakayım. Tazesi de bu daha kurumadığı için.
Daha kurumadığı için rengi almamış.
Hem büyük duruyor. Şekerleri bitirdik. Şeker fasulyelerini. <laughs> Şimdi bu köşeye geldik. Şimdi bunları topluyoruz. Öbür tarafa geçince o kırmızılara bakarız. Kırmızı fasulyelere. Şu büyük olanları da topladık. Büyük beyaz fasulye var ya. Tanesi büyük olan. Bunun sadece kurusu yeniyor. Şu. Normalden büyük yani bu. Bu şişince daha da büyüyor. Allah değişik değişik yaratmış. Ne kadar güzel. Maşallah.
Şimdi kırmızı fasulyelere geldik. Açalım bakalım bunların içini. Bu da çok döküyor.
İçi de kırmızı değil mi?
Evet. Tekerle yapmak çok zor oluyor. Ben yapıyorum da. Eldiveni de patlamış. <laughs> İş yapmaya dayanır mı? Bak böyle. Çok güzel ya. Dışı barbunya gibi böyle rengi.
Hmm.
Barbunya fasulyenin dışı oluyor böyle kırmızı. Onun gibi. Çok verimli bir fasulye.
Dışı böyle yani. Bak kızarmadan önceki.
İşte barbunyaya benziyor. Bak yine şu kurusuna bak. İçinden kaç tane çıkıyor. Ne kadar uzamış gördün mü?
Evet.
Kaç tane bir sayar mısın? on tane falan var herhalde.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Açar mısın içini? Zil sesleri geliyor.
iki, dört, altı, yedi, sekiz.
on tane olanı var. Ben on tane saydım.
Vardır. Bunlarda da vardır işte.
Çok güzel fasulye. Devam.
Gürcistan fasulyesi mi bu?
Gürcistan'dan geldi diyorlardı tohumuna. Nasıl bu iplerin faydası oldu mu?
Olmaz mı hiç?
Sence?
Hep çangallar devriliyordu. Birbirine destek oldu. Hem fasulye sardı hem birbirine yıkmak istesen de yıkılmıyor yani. Hepsi birden birbirine bağlı.
Kuvvetlendirdi.
Kuvvetli.
Evet, faydası oluyor ya. Bak hiç araya atmamış, görüyor musun şeyi? İp olmadığı için arada. Bak bu aralarda hiç ip yok. Şöylemesine var. Bak yanlamasına gidiyor. Bak şu aralarda hiç yok, gördün mü?
Yok, ara toplama yeri burası.
İyi oldu yani, ipin faydası oldu. Yapacak olan arkadaşlara tavsiye edebiliriz.
Evet.
Biraz daha kalın bağlasınlar ama kalın ip olsun. Bu biraz ince.
Ya fark etmiyor. İş kalınlığı inceliği ki. Yeter ki destek olsun, devrilmesin yani. Geçen sene hep de yerdeydi fasulyeler. Bayağı zorlandık, çürüttük fasulyeyi.
Çangallar devriliyordu.
Çangallar devrildi rüzgardan.
Evet. Bu sene bu iplerin faydası oldu.
Bu sene hiç devrilen yok.
Verimi artırdı. <laughs> Daha çok tazeleri de var üzerinde.
Kalsın onlar da. Kışa doğru olur.
<laughs> Çiçek açan bile var. Şuna baksana tazelerine.
Olur onlar, onlar da olur.
Bak şu yapraktan bir kopartayım. Bak. Kurusunu alıyorum. Tazeleri kalsın. Şunun verimine baksana yine. Kaç defa topladık buralardan ya. Maşallah. Verimli bir fasulye. Şöyle tam kurumamış olan tanelerini de öyle koyuyoruz dolaba, derin dondurucuya. Haşlamadan direkt pişirebiliyorsun onu. Şimdi bu turşuluk tarafına geldik. Baksanıza şu turşuluk fasulyeler ne kadar taze. Bunları toplayıp turşu yapalım.
Evet, geç de olsa olmuş yani.
Çok tazecik. Ama tam bir de kurumuş olanları alalım. Bunları almayalım mesela. Bunlar biraz daha kurusun. Turşuluk çıkar belki.
Oh.
Bakalım.
Tohumlukları alalım. Evet. Ben olmuşları alıyorum. Sen turşulukları topla.
Tamam. Bir çiçeği var daha Yener.
He?
Çiçek açmış.
Olur daha olur.
Gerçekten.
Evet.
İyi. Olmuş bak turşuluklar. Tazelerini ben alayım. Öyle mi?
Daha olacaklar var.
<laughs> Akşam oldu. Hasatımızı yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fasulye, tohumlukları, işte arada kalan yeşilleri hepsini topladık.
İki çuval fasulye.
<laughs> Bunlar da bahçenin en son hasatı. Artık yok.
Evet. Bu da tohumluk salatalık.
Of be, ne büyümüş öyle yanar, ne kadar güzel.
Hı.
Cinsi güzel onun, uzun. Bunlar da turşuluk olacak inşallah. Öyle işte. Allah bereketini versin. Allah seneye tekrar nasip etsin. Sağlıkla, sıhhatle İnşallah.
Amin. Görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuzu abone olmayı. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.